Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Brawl Stars'ın haber bültenine hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden son dakika haberlerimize geçelim. Olay olay olay. Çalının içine saklanan El Primo Cini'nin kurbanı oldu.
El Primo is here. Perfect.
Olay nasıl gerçekleşti? Biraz bize anlatır mısınız?
Tabii tabii anlatırım. Şimdi abi ben Mortis'ten kaçıyordum. Bir çalının içine girip soğutmalayayım dedim. Bir baktım Cini'nin kucağındayım. Ne olduğunu ben de anlamadım valla.
Peki nasıl hissediyorsunuz?
Kardeşim senin sorduğun soru mu ya? Tabii ki de sinirliyim. Cini'yi bir görsem elime geçireceğim de. Beklesin o hesaplaşmada.
Olay olay olay. Ünlü YouTuber Y B J Brawl Stars'a çok fazla para yatırdığı için batmak üzere.
Ben size dedim ki otuz bin like'ı geçerseniz yarın yeni bir bölüm gelecek dedim. otuz altı bin like geldi. Demek ki istediğiniz zaman atabiliyormuşsunuz ya. Bir de şöyle bir durum da var. Bu üç gün üst üste gelen bir bölüm serisi oldu. Yani farklı video atmadım. Yani bu da demek oluyor ki üç gündür para harcıyorum. Ve böyle giderse batarım. O yüzden yeni bir kota koyuyorum. kırk bin. kırk bin gelirse yarın yeni bölüm gelecek. Gelmezse birkaç gün sonra gelir. Anladınız mı? Nasıl? kırk binde yapamazsınız oğlum herhalde. Ben hemen dokuz yüz elli taş
Evet sayın seyirciler, spor haberlerimize devam ediyoruz. Ronaldo'ya yeni bir rakip çıktı. O isim kim mi? Şimdi haberimizde.
Miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
İyi günler Mortis Bey. Size bir sorumuz olacak. Ronaldo ile karşılaştırmanız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani pek bir şey düşünmüyorum aslında. Ee, normal benim gibi iyi oynayan başka tür oyuncu yok yani buralarda. En iyi ben oynuyorumdur herhalde.
Teşekkürler Mortis Bey. Size futbol hayatınızda başarılar dileriz. Evet sayın seyirciler, bugünkü haber bültenimizin sonuna geldik. Daha çok haber istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.